Yükselen kovalar ise bu dönem yurt dışı yabancı ülkelerle olan ilişkilerinde bir bitirme durum orada yaşanıyor ise, memlekete dönme dijital bir iş yapılıyor ise, yeniden yapılandırma, başka bir şekle dönüştürme, akademik kariyer hayatları var ise, mezun olma tezi projeyi bitirme, hukuksal bir davaları var ise, sonuçlanma, nihayete erme yaşanabileceği gibi, dünya görüşleri, vizyonları, bakış açıları, eskide inandıkları şeylerden vazgeçerek farklı bakış açılarına geçiş yapabilirler. Uzak akrabaları ya da evli iseler, eşlerinin akrabalarıyla olan ilişkilerini düzenleme, ara mesafe verme söz konusu olabilir. Aynı zamanda yakın çevreleri kardeşleriyle olan ilişkilerini de gözden geçirme araçları bu dönemin haylice konusu olacaktır. İletişimleri de önem kazanacaktır. Seyahatlerinde, yolculuklarında ekstra dikkatli olmalarında fayda var. Sağlıklarına dikkat etmeliler. Mideleriyle, sindirimleriyle ilgili problemler yaşayabilir. Stresten uzak kalmakta fayda var. Ev, aile, anne babalarıyla ilgili ani ve beklemedikleri olaylarla karşılaşabilirler. Ayrıca bu dönem fazla gelir problemleri olabilir. Parasal gelir gider dengesini sağlamakta zorlanabilirler. Şükür ki çocukları var ise onlardan destek görebilirler. Ya da sevgilileri var ise onların yanında olmaları kendinizi iyi hissettirecek. Borsa gibi yatırım araçlarıyla ilgilenenler ise bu dönem şanslı etkiler mevcut olacaktır. Ya da sanatla uğraşan kovalarda bu süreçte güzel sanatsal değerler üretebilirler. Yükselen balıklar ise başkalarından gelebilecek paralar, borçlar, krediler, miras nafaka eşlerinin gelirleri konusunda bir bitiş sonlanma, tamamlanma söz konusu olabilir. Miras davası sonuçlanabilir. Eşleri iş değişikliğine gidebilir. Bir kredi başvuru sonuçlanabilir. Bir ameliyat kararı alınabilir. Aynı zamanda kendi gelir kaynakları konusunda mercek altında olacaktır. Parasal kazançlar, farklı gelir kaynakları arayışında olabilirsiniz. Giderleri de dengelemekte zorlanabilirsiniz. Borsa gibi spekülatif yatırım araçlarında beklemediğiniz kayıplar yaşayabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili konularda problemlerle ilgilenebilirsiniz. Ya da sevgiliniz var ise o hiç de rahat durmayacağı benziyor. Mücadele vererek emek harcayacaksınız. Kardeşlerinizle veya yakın çevrenizle olan ilişkilerinizde ani ve beklemediğiniz olaylarla karşılaşabilirsiniz. Sağlığınıza da ekstra dikkat edin. Lütfen ayaklar, bacaklar çok hassas olacaktır. Duygusal kırgınlıklarınız artabilir, bir takılmışlık hali yaşatabilir, depresyona meyil verebilir. Şükür ki ailenizden çok büyük destek görecek bu süreçte. Hep yanınızda olacaklardır kısaca. Bu dolunay bizlerin hem bedensel hem ruhsal olarak yaralarımızı, acılarımızı arttırıp zorlayıcı durumlara sokarak yıpratacaktır. Akışta kalarak olanın hayrımıza olduğunu kabul ederek sağlıcakla kalın.